Guraba Aquatics kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Atakan Petshop'un sponsorluğunda hazırladığımız ürün tanıtım serisinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Eheim markasının Thermo Control E isimli akvaryum ısıtıcısı serisini tanıyacağız. Şimdiden keyifli seyirler. Gönderimin ertesi günü elime ulaşan kargoyu görünce şaşırdım. Zira ısıtıcı ölçüsünde bir kargo beklerken adeta bir dış filtre boyutunda bir koliyle karşılaştım. Umarım gönderimde bir hata olmamıştır. Haydi daha fazla vakit kaybetmeden birlikte koliyi açıp içeriye göz atalım. Koli muazzam şekilde korumalı bir biçimde hazırlanmış. İçerisindeki ürünlerin zarar görme olasılığı neredeyse yok. Atakan Petshop bir kez daha kalitesini kargolara verdiği önemle gösteriyor. Eheim Thermo Control E, tatlı ve tuzlu su akvaryumlarında beslediğiniz canlılarınız için doğru sıcaklığı hassas bir şekilde sağlayan, kalibrasyon gerektirmeyen bir akvaryum ısıtıcısı. Kutu üzerindeki bilgileri inceleyecek olursak, karşımıza sırasıyla ısıtıcının watt değeri, çalışma sistemi bilgisi, verimli ısıtabileceği akvaryum hacim aralığı, ısıtabileceği ısı değer aralığı, kablo uzunluğu ve hangi akvaryumlarda kullanılabildiğine dair görseller çıkıyor. Şimdi kutu içeriğine bir göz atalım. Isıtıcı ile birlikte gövdesini kaplayarak cama sabitlenmesini sağlayan bir adet plastik aparat ve bu aparatı cama yapıştıracak iki adet vantuz geliyor. Bunlarla birlikte ürünün kullanım kılavuzu ve garanti belgesi de kutuya dahil. Kutu içerisinde bir de ısıtıcıya geçirilmiş beyaz bir aparat dikkat çekiyor. Bu aparat ısıtıcının kutu içerisinde serbest hareket yaparak herhangi bir zarar görmemesi için düşünülmüş. Isıtıcıya biraz daha yakından bakmak gerekirse görünüş itibariyle oldukça modern bir termal cihaz niteliğinde tasarlanmış. Estetik olarak oldukça başarılı görünüyor. Ürünün üst kısmında kablo çıkışı ve ısının ayarlandığı bölüm bulunuyor. Isı değeri yirmi santigrat dereceden otuz iki santigrat dereceye kadar kırmızı halka çevrilerek pratik bir şekilde ayarlanıyor. Cam hem fiziksel darbelere hem de su değişimlerinde meydana gelebilecek aşırı ısı dalgalanmalarına karşı dayanıklı şekilde imal edilmiş. Ayrıca krom nikel rezistansın ürettiği ısıyı yüzeyde tam olarak dağıtarak optimum seviyede homojen bir ısı çıkışı sağlıyor. Bu da ısıtıcının yüzeyine temas eden akvaryum canlılarının zarar görmemesi için önemli.
Isıtıcıyı üst kısımda bulunan minimum su seviyesi işareti akvaryum su seviyesinin altında kalacak şekilde akvaryum camına yerleştiriyoruz. Su geçirmez şekilde tasarlanan bu ürünü dilerseniz tamamı su altında kalacak şekilde kullanabilirsiniz. Fakat ben yine de kırmızı halkanın olduğu bölümün su üzerinde kalması taraftarıyım. Isıtıcı çalışmaya başlayınca üzerindeki kırmızı led ışık yanmaya başlıyor. Su istenilen sıcaklığa geldiğinde elektronik kontrol sistemi sıfır nokta beş santigrat derece hassasiyetinde ölçüm yaparak cihazı durduruyor. Cihaz bekleme moduna gelince üzerindeki yeşil led yanmaya başlıyor. Su sıcaklığı düşmeye başladığında cihaz tekrar aktif hale gelerek sıcaklığı istenilen düzeye getiriyor ve su sürekli aynı sıcaklıkta kalıyor. Özellikle su değişimlerinde başımıza gelen olaylardan biri kuru ortamda ısıtıcı açık unutmak. Bu duruma karşı da önlem alınmış ve Eheim kuru çalışma koruma sistemi geliştirmiş. Cihaz kuru ortamda otomatik olarak kendini kapatıyor. Thermo Control E fabrika çıkışı olarak on farklı watt değerinde üretilse de ülkemize sadece yirmi beş, elli, yüz, iki yüz, üç yüz ve dört yüz watt olmak üzere altı farklı model ihraç ediliyor. Bu altı modelden birini seçerek siz de yirmi ila bin iki yüz litre hacime sahip akvaryumlarınızı rahatlıkla ısıtabilirsiniz. Son olarak Almanya'da üretilen bu markanın üretim kaynaklı hatalarından dolayı ulaşabilecek bozulmalara karşı üç yıl garantisi var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de eheim Thermo Control E'yi edinmek isterseniz Atakan Petshop'un web sitesinden Guraba Aquatics abonelerine özel ekstra yüzde on indirimle satın alabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey w w w nokta atakan petshop nokta com sitesine girerek abone olup ürün satın alma işlemleri sırasında Guraba on indirim kodunu kullanmanız. Unutmayın, indirim sadece video yayınlandıktan sonra iki hafta geçerli. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.